Evet, hayat bana güzel. Ne var ki hayat bana güzel. Ne var ki gülüşümü niye saklayayım ki, gülüşümü niye tutayım ki? Hayat bana güzel. Ne var ki hayat bana güzel. Ne var ki renkleri niye saklayayım ki, renkleri niye tutayım ki?
LC Waikiki, her şey Waikiki. Hayat bana Waikiki, vay vay Waikiki, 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 vay vay. Hayat bana Waikiki, vay vay.
LC Waikiki.
Dur bir dakika, geçme. İzlemek isteyen yok mu?
Yok mu? Yok mu? Brokoli var da maret yok mu? Bir kere, bir kere, bir kere. Maretsiz sandviç hiç olur mu? Bu gördüğünde can değil mi? Ellere var da bize yok mu? Her zaman olmaz, peki tamam. Haftada bir gün maret olsa. Maret! Bize de, bize de, bize de.
30 yıldır dillerden düşmeyen lezzet.
Maret!
Neymiş neymiş peki Hopi?
Hopi alışverişin epi.
Hopiler iniş için hazırlanın.
İndir indir hadi beyni.
Herkesin var bir hobisi.
Gelsin gelsin paracıklar.
Katlansın hep paracıklar.
Unutmayın, göreviniz kazandırmak.
Paracıklar paracıklar, katlansın hep paracıklar. Paracıklar paracıklar, katlansın hep paracıklar.
Kazanırsın aldıkça aldıkça, paracıklar arttıkça arttıkça, kazanırsın Hopi ile aldıkça, ça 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 ça.
İndir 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 beni.
Alışverişin app'i Hopi. Bedava indirin, alışverişlerinizde kazanın.
İndin mi Hopicim?
İndim indim. İnerken elim boş gelmeyeyim dedim. 25 paracık getirdim.
Nasıl yani? Bu devirde kim kime 25 paracık verir?
Hopi verir hayatım.
Vay be.
Üstelik Hopi'yi hemen indiren 1 milyon kişi anında 25 lira değerinde 25 paracık kazanıyor. İstediği Hopi üyesi markalarda harcıyor. Hopi'nizle tanışın, kazanmaya alışın.
Bebeklerin gülücükleri annelerin yüzüne yansır. Hassas ciltlere özel Sleepy Sensitive. Anne dokunuşu kadar hassas. Sleepy Sensitive.
Hop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. Bak elinde tüm Türkiye 118 80'le. Hop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. 118 80 80 80 bilmiş 80. Oh yeah. Hop hadi ara, hop hadi ara, bilmiş 80. 118 80 80 bilmiş 80.
Bezler sizin elinizden, çektim dertlerimden. Molfix'le buldum sonu, kuru kalmanın yolunu. Beni uyutmasını, havalı tutmasını öğrendim Molfix'le ben rahat yaşamasını. Beni uyut biberonum elimde, beni uyut yumuşacık Molfix'le. Bir daha ağlamak yok, ıslanıp uyanmak yok. Anneciğim bir tanem Molfix'le sar beni. Molfix, yumuşacık bizim.
Hey, yo, hadi söyle. Süper Miniklerin şarkısı başlıyor. Minik dev, zeka küpü, mikrop savar, sevgi kelebeği. Dinle bebeğim. Süper Minikler sahnede. İşte geliyor. Yo.
Sütüm annemden, büyümesi benden.
Bu süt bir harika dostum.
Çok güçlüyüz anne sütünden.
Bakın bakın, bakın ne kadar güçlüyüm. Dün küçücüktüm, bakın nasıl büyüdüm. Sütümü içtim, tıpış tıpış yürüdüm.
Sütüm annemden, büyümesi benden.
Bu süt bir harika dostum.
Çok güçlüyüz anne sütünden.
Çok güçlüyüm, bakın bakın bana bakın. Tam bir zeka küpüyüm, var mı benim gibisi? 2 artı 2, 4 eder annesi. Anne sütü iç, anne sütü iç yok. Hemencecik öğrendim, hani yenisi yok.
Sütüm annemden, büyümesi benden.
Anne sütü iç, anne sütü iç yok.
Çok zekiyim anne sütünden.
Cin gibiyim, dahiyim, bakın bakın. Mikrop, bakteri ya da her neysen. Dostum bu anne sütü korur beni senden.
Sütüm annemden, büyümesi benden.
Anne sütü iç, anne sütü iç yok.
Sağlıklıyız anne sütünden.
Sağlıklıyım, neşeliyim, bakın bakın.
Annesinin bir tanesi mini mini prensesi, yanımdadır her zaman, bitmez onun sevgisi. Ver bir öpücük sımsıkı kucakla, beni beslemek ona iyi gelecek, beni hep sevecek.
Sütüm annemden, büyümesi benden.
Anne sütü iç, anne sütü iç yok.
Bu sevgimiz anne sütünden.
Anne sütü iç, anne sütü iç yok.
Sütüm annemden, büyümesi benden.
Sütü seviyoruz, seviyoruz. Süper minikler. Anne sütünden. Hanimiş annesi, hanimiş babası. Anne sütü en süper diyoruz. Hey siz oradakiler, tüm minikler süper minik olsun diyorsanız destek olun, şarkımızı paylaşın.
Sobe! Önüm arkam sağım solum üstüm başım sobe. Sobe! Sobe! Sobe!
Hem minik hem ekonomik. Yani ekonominik. Sobe Sobe mağazalarında ve jokerlerde. Çok yakında her yerlerde.
Sobe! Sobe!
Çok çok ekonominik.
Darling Kids, Darling Kids. Oh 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 oh. Darling Kids, Darling Kids. Oh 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 oh. Da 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 Darling Kids, da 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 Darling Kids. Darling Kids, Darling Kids.
Yeni şampuanım Darling Kids.
Darling Kids, Darling Kids. Darling Kids, Darling Kids. Oh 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 oh. Darling Kids, Darling Kids. Oh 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 oh. Da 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 Darling Kids, da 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 Darling Kids. Darling Kids, Darling Kids.
Yeni şampuanım Darling Kids.
Darling Kids, Darling Kids.
Geldi geldi geldi.
Ana.
Sen kime çektin be oğlum?
Ana.
Aç aç bak.
Defakto.
Gün ışığında renk ve şekil değiştiren tişörtler yeniliklerle dolu Defakto'da.
Defakto.
Dinle bizi Eti. Sözümüz sana. Her sene size reklam yapacağız diyorsunuz. Hevesleniyoruz. Sonra yapmıyorsunuz. Biz de sormayı unutuyoruz. Kaynıyor gidiyor.
Kaynıyor.
3 günlük ürünlerin reklamı var.
Reklamı var.
40 yıllık Eti Balık Kraker'in reklamı yok. Olamaz! <laughs> Bundan sonra Eti Balık Kraker'in reklamını Eti Balık Krakerler yapacak.
Yapacak.
Sen ne yapıyorsun?
Not alıyorum, yoksa komple unutuyoruz ya.
Neyi unutuyoruz?
Neyi unutuyoruz?
Karşınızda Turkcell Style.
Mesela arayıp telefonda konuştun ve SMS atıp arkadaşınla mesajlaştın, yetmedi. Cepten internete girdin dolaştın, 20 liran harcandı gitti. Ama hazır kartta harcadığın lira bitmez, geri gelir. Sen yine gez dolaş, nette surf yap, mesaj at, konuş yine. Kafa rahat etsin seninle.
Budur Turkcell Style. Turkcell Style. Hop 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 hop. Turkcell Style. Hop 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 hop. Budur Turkcell Style.
Şimdi hazır kartların kullandıkları 20 TL bitmiyor. Anında geri yükleniyor. Konuşma, SMS, internet keyfi hiç bitmiyor. Kafalar rahat ediyor. Tam da Turkcell Style.
Popoma Evi Baby takarım. Bebekte 3-5 tur atarım. Evi Baby incecik, ben rahatım. Gördüğün gibi çok havalıyım.
Evi Baby'nin en ince beziyle altları kuru bebekler hüpper havalı, hüpper rahat.
Bak Eti, son reklamların hayvanlar alemi gibi. Goril, öküz, ayıcık. Burada gerçek balık krakerler var ya.
Yahu.
Sen bizimle alay mı ediyorsun Eti?
Halay mı?
Halay? Tabii ya. O zaman al sana halay.
Eti balık kraker.
Adı yeter.
Siz bebeklerinizin gülüşünü bizle paylaştınız. Biz de şimdi Türkiye ile paylaşıyoruz. Yeni yılda umutlarınız gerçek olsun, hayatınız paylaşılan mutluluklarla dolsun.
Hayat paylaşınca güzel. Ev mışıl mışıl uyuyor. Her sabah keyifle uyanıyor. Bak bak nasıl da gülüyor. Gülünce dünya bizim oluyor. Mama mama Molfix'le mutlu bebekler, mutlu yarınlar. Mama mama Molfix'le. Tay tay nasıl da yürüyor. Yarınlara mutlu koşuyor. Ay ay aynı bana benziyor. Yarınlar umutla doluyor. Mama mama Molfix'le mutlu bebekler, mutlu yarınlar. Mama mama Molfix'le.
Molfix'le mutlu bebekler, mutlu yarınlar.
Geldim ben, dök hemen, yıkanalım haydi. Banyoda mis koksun.
Bu kafalar şimdi eğlenceli, çok zevkli. Hadi sen de söyle. Hep parlak, yumuşak. Johnson's Baby ile saçlar şimdi.
Alkol ve paraben içermeyen Johnson's Baby.
Anne televizyon aç! Anne televizyon aç! Anne televizyon aç! Anne televizyon aç!
Televizyon baba gelince.
Belgesele bakacağız ya. Anne televizyon aç!
Her gün bir falım, stressiz başım. Falımda yazıyor, stres bitiyor.